Türkiye Diyanet Vakfı olarak bugün Mısır'da, Kahire'de Gazze için çalışmalarımızı yürütüyoruz.
Ramazan faaliyetleri kapsamında Filistin'e yönelik yardım çalışmalarını sürdüren Türkiye Diyanet Vakfı, Mısır'da hazırlığını tamamladığı 16 tır insani yardımı Gazze'ye ulaştıracak. Filistin'e gerçekleştirilen yardımlar hakkında bilgi veren Türkiye Diyanet Vakfı Genel Müdür Yardımcısı Abdurrahman Çetin, 7 Ekim saldırılarının başladığı günden bugüne kadar yaklaşık 4 milyon dolarlık yardım ulaştırdıklarını ifade etti. Başta gıda yardımı olmak üzere sağlık ve hijyen alanında da yardımlar ulaştırmaya devam ettiklerini söyleyen Abdurrahman Çetin, vakfın Filistin'e toplamda ise 42 milyon dolarlık yardım ulaştırdığını ifade etti.
Türkiye Diyanet Vakfı olarak bugün Mısır'da, Kahire'de Gazze için çalışmalarımızı yürütüyoruz. Ramazan-ı Şerif'in son 10 gününe girmiş bulunmaktayız. Yardımlarımızı da bütün hızlarıyla sürdürmekteyiz. Tabii ki bağışçılarımızdan en fazla gelen sorulardan biri şu, gönüllülerimizden de yardımlarımızı nasıl ulaştırıyoruz? Üç saç ayağıyla biz yardımlarımızı bölgeye intikal ettiriyoruz. Birinci önceliğimiz sahada doğrudan, içeriden temin, en hızlı bir şekilde oradaki mazlum kardeşlerimize ulaşacak bir yardım modeli. Bugüne kadar 2,5 milyon dolar civarında içeriden teminlerle, günlük yemekler çıkararak, gıdalar dağıtarak çalışmalarımızda bulunduk. İkinci çalışma modelimiz ise Türkiye'den intikal eden gemiler, gerek AFAD'ın gerek Kızılay'ın ya da devletimizin gönderdiği bütün gemilere malzemeler yükleyerek çalışmalarımızı yürütmeye çalıştık. Burada da yaklaşık 1 milyon dolarlık bir çalışma yürüttük. Gene aynı şekilde şu an gördüğünüz Mısır, Kahire'de buradan lojistik üslerinden yaptığımız teminlerle, tırlarla içeriye yardım taşıyoruz. Tabii ki sadece gıda çalışmaları yapmıyoruz. Sağlıktan gıdaya, hijyene, birçok alana kadar bugün birçok çalışma icra ettik. İcra etmeye devam edeceğiz. Mübarek Ramazan-ı Şerif'in son günlerinde bağışçılarımıza teşekkürlerimizi buradan arz ediyoruz. Gönüllülerimize, gönlü bizimle olan herkese teşekkürlerimizi ve dualarımızı sunuyoruz.